Evet arkadaşlar, yepyeni serimiz olan onuncu sınıf ders serisine hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videoda ilk konumuz olan saymanın temel ilkesi, daha doğrusu permütasyon, kombinasyon, binom konusunun ilk videosu olan saymanın temel ilkesiyle başlayacağız arkadaşlar. Birazcık toplama yoluyla sayacağız, birazcık çarpma yoluyla sayacağız, yazılıya hazırlanacağız. Aynı zamanda arkadaşlar bizim en büyük sınavımız olan, sizin de iki sene sonra karşınıza gelecek olan bu Y K S sınav sistemi, yani T Y T, A Y T ile ilgili de temel atacağız. Arkadaşlar videolarımız belirli bir uzunlukta olacak. Sizi sıkmamak için çok fazla uzun tutmamaya özen göstereceğim. Videonun açıklama kısmını arkadaşlar en kısa sürede P D F'leri de eklenmiş olacak. Siz oradan indirip teker teker rahat rahat çalışacaksınız arkadaşlar. Videolarımızı beğenelim. Abone değilsek abone olalım. Arkadaşlarımızla paylaşalım arkadaşlar. Bizim için en önemli şey arkadaşlar aşağıdaki yorumlar kısmına yorum yapmanız. Siz video ile ilgili, dersle ilgili, içerikle ilgili kafanıza takılan ya da görmek istediğiniz ne varsa aşağıdaki kısımlara yazarsanız biz ben bunların hepsini tek tek okuyorum. Ona göre de arkadaşlar size yardımcı olmaya hazırım. Mutlaka arkadaşlar yazılıdan önce tekrar kısmı olacak ve bir yazılı örneğini de mutlaka beraber çözeceğiz arkadaşlar. Hatta yazılının sonunda da bir puanlama sistemi göstereceğim size. Öğretmenleriniz yazılı okurken nelere dikkat eder, sizden neler yapmanızı ister, siz yanlış yaptığınız ya da sonuca gidemediğiniz soruda bile nasıl daha fazla puan alabilirsiniz, hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. Videonun konu anlatım bölümü şimdi başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizle beraber büyüyeceğiz. Sizle beraber gelişeceğiz. Biz de zaten küçük bir topluluğuz şu anda. İnşallah sizinle beraber çok daha iyi yerlere geleceğiz. Hep beraber arkadaşlar. Ben size yardımcı olacağım. Siz izleyeceksiniz. Çok daha iyi noktalara geleceğiz. Çok daha güzel içeriklerle geleceğiz. Hadi bakalım, kolay gelsin. Saymanın temel kurallarıyla başlar. Toplama yoluyla sayma sanki hiç bilmiyormuşuz gibi ya da çarpma yoluyla say- sayma diye arkadaşlar iki şeye ayrılır. Bizim için önemli olan buradan neler yapacağımız. Bura genelde arkadaşlar permütasyon gibi gözükür ama kombinasyon vardır bunun içinde. O daha sonraki konu ama biraz ufaktan değineceğim. Toplamı ayrı iki işlemden birincisi en farklı şekilde, ikincisi en farklı şekilde gerçekleşiyor ise bu işlemlerden birincisi veya ikincisi m artı n şeklinde gerçekleşir diyor.
Peki arkadaşlar, toplama yoluyla böyle sayılıyormuş. Ne diyor? Aşağıdaki tabloda üç sınıfta bulunan öğrencilerin sayıları verilmiştir. on iki M F bir sınıfında on beş, on iki M F iki sınıfında on dört, on iki M F üç sınıfında yirmi öğrenci varmış. Buna göre bu sınıflardan sadece bir öğrenci kaç farklı seçilde seçilir? Arkadaşlar şuradan kaç farklı şekilde seçerim? on beş. Şuradan kaç farklı şekilde seçerim? on dört. Şuradan da kaç tane aldık arkadaşlar? yirmi tane. Burası yani kırk dokuz farklı seçilde şekilde seçebiliyormuşuz arkadaşlar. <clears throat> İkinci yol çarpma yoluyla sayma. Arkadaşlar bu tanımlara bağlı bir şey yapmayacağız. Bizim için burada geçen şuradaki bağlaçlar. İki işlemden birincisi en farklı şekilde gerçekleşiyor ve ikinci işlem birinci işleme bağlı olarak en farklı şekilde gerçekleşiyor ise bu işlemden birincisi V, ikincisi n çarpı n çarpı m şeklinde gerçekleşir. Şimdi arkadaşlar sorularda bakın şu çok önemli. Sorularda veya varsa toplama yapılır. Çünkü olay bitmiştir, başka bir yol vardır. Tamam. V varsa olay devam ediyordur. Burada o zaman ne yapılır? Çarpma yapılır. Bak bunu yazmamışız. Tamam arkadaşlar. dokuz kişilik bir sınıfta bir başkan ve bir başkan yardımcısı kaç farklı şekilde seçilir? Arkadaşlar bu normalde kombinasyonla yapılır ama dokuz kişiden bir tane seçeceksiniz ya. dokuz farklı. O kişi seçtiğiniz başkan oldu gitti o. Kaç kişi kaldı sınıfta? sekiz. Aha bir de sekizden bir kişi seçtiniz. yetmiş iki. Tamam. Bu kadar basittir aslında. yedi kişinin katıldığı bir sınav başarı yönünden, başarı yönünden kazandı ya da kazanmadı şeklinde kaç farklı şekilde sonuçlanabilir arkadaşlar? Bu yedinin ikilik, yedinin ikili kombinasyonudur. Yani yedinin ikilisidir. Yani o da yedi çarpı altı bölü bir çarpı ikiden şurası üç, yirmi birdir. Sıralama yönünden arkadaşlar birinci kişi yedi farklı sonuç alabilir değil mi? Yani herhangi bir tanesi. İkincisi, birincisi bir sıraya yerleşti. Mesela üçüncü oldu. İkincisinin de altı seçeneği mi var? Peki üçüncüsünün? Ona da beş mi kaldı? beş farklı seçenek var değil mi? Dördüncüsünün üç farklı seçeneği var. Şey, dört farklı seçeneği var. Beşincisinin üç. O da nedir arkadaşlar? yedi faktöriyeldir değil mi? Gelelim şu yol sorularına arkadaşlar. A'dan B'ye üç farklı yol. B'den C'ye dört farklı yol vardır. A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidilir? Bak A'dan C'ye. A'dan C'ye gitmek için B'ye uğramam lazım değil mi arkadaşlar? A'dan B'ye kaç farklı yol var? üç. Peki B'den C'ye Aha da on iki farklı yolla gidilir. A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidilip geri A'ya dönülebilir? Peki. Şimdi arkadaşlar A'dan B'ye üç farklı yolla mı gittik? B'den C'ye de dört farklı yolla mı gittik? Bakın şu an C'den yola çıkıyorum. Gidilen, gidilip A'ya kaç farklı yoldan gidilip geri dönülebilir? Bak B, C'den B'ye dört yol var. B'den A'ya da üç farklı yol var, değil mi? Burası on ikinin karesi, o da kaçmış arkadaşlar? yüz kırk dört. Giderken herhangi iki şehir arasındaki kullanılan yol dönüşte aynen kullanılmamak şartıyla, yani dönerken, giderken ki kullandığınız yolu dönerken kullanmayacaksınız. Şimdi ilk başta bir C'ye gidelim. Buradan üç, buradan dört yol vardı değil mi? Şimdi C'den yola çıktınız. Bu üçünden hangisinden gitmiş olsun? Giderken bundan gitmiş olsun. Bu iptal arkadaşlar. Kaç farklı yol kaldı o zaman? üç tane. Arkadaşlar A'dan B'ye geçerken de şu yolu kullanmış olsun. Kaç farklı seçeneğimiz var? iki. Yani buradan dokuz çarpı sekiz, yani o da kaçmış arkadaşlar? yetmiş iki. Aynen arkadaşlar dört şeyde D şıkkında da aynı çözüm aynı şekilde devam ediyor. Bu arada sevgili yazılı arkadaşlarım, bu yol sorusundan kesin bir tane yazı gelecek. Bunu böyle kafanıza sokun. Yazılı yapacak olsam şu beşinci soruyu kesin yazılıya koyardım. Hiç sekmez. A'dan D'ye kaç farklı yoldan gidilebilir diyor. A'dan D'ye nasıl gidersiniz? A'dan B'ye giderim. Oradan C'ye giderim. Oradan da D'ye giderim. Bakın birinci yol bu. İkinci yol. A'dan C'ye giderim. Sonra D'ye giderim. Bir de direkt A'dan D'ye giderim. Peki A, B, C, D için kaç farklı yol var? A'dan B'ye üç yol var. B'den C'ye iki yol var. C'den D'ye üç yol var. on sekiz. Tamam. Şimdi gelelim bu A C D hikayesine. A'dan C'ye kaç farklı yol var arkadaşlar? iki. C'den D'ye üç. altı farklı yol değil mi? Peki A D'de A'dan D'ye kaç farklı yol var arkadaşlar? iki. Bu olay bitti değil mi? Peki kaç farklı şekilde gidilmiş arkadaşlar?
Evet. Aşağıda A ve B kümelerinin Venn şeması verilmiştir. A'dan B'ye kaç farklı fonksiyon yazılabilir? Arkadaşlar neydi? bir, iki, üç, dört, beş. Görüntü kümesinin eleman sayısı üstü tanım kümesinin eleman sayısıyla buluyorduk değil mi arkadaşlar? beşin dört. Dördüncü kuvveti. A'dan B'ye kaç farklı birebir fonksiyon yazılabilir? Şimdi bakın arkadaşlar, bir için kaç farklı seçenek var? beş değil mi? Çarpı. Mesela nereye gitsin? B'ye gitsin. Peki arkadaşlar iki için bir, iki, üç, dört farklı yol var değil mi? Aha o da D'ye gitsin. üç için üç farklı yol mu var? A'ya gitsin. dört için de iki farklı yol mu var? Gene mi yüz yirmi? Evet arkadaşlar, diyor ki en farklı cisim R farklı kişiye R üzeri N şeklinde dağıtılır. Hediye olur, mektup olur. dört farklı mektup altı farklı posta kutusuna altı üzeri dört farklı şekilde dağıtılır arkadaşlar. Direkt sorusu. Her kutuya en çok bir tane atmak şartıyla dört farklı mektup. Birinciye dört seçenek mi var arkadaşlar? İkinciye o bir tane attık, üç tane var değil mi? Bir de iki olsa yirmi dörttür. Evet diyor arkadaşlar, beş soruluk bir sınav için beş şıklı cevap anahtarı oluşturulacak. Kaç farklı hazırlanabilir? Ha işte altı tane adama dört tane bir şey dağıtmışsın, ha bunu yapmışsın. Hiç fark yok. Kaç tane eleman var arkadaşlar? beş. Kaç şıklı? Tamam. Ard arda gelen iki sorunun cevabı aynı şıklar olmamak şartıyla. Şimdi beşinci sorudan geldi. Bir soruyu egale ettik. Burada kaç tane şartı vardı? beş tane. Dördüncü de arkadaşlar A'yı gene iptal ediyor. Arkadaşlar dört tane var. Kalan bir, iki, üç, dört. Sonra o bir de, o bir de birini seçecek. Kalacak üç. Sonra iki gün kalacak. Arkadaşlar bakın bu soru iki bin iki miydi? iki bin üç müydü? Neydi? O ta eski bir soru. Kaç farklı desen elde ediliyor arkadaşlar? Kaça kaç bu kere? Kare? Kere. Bakın kaçtır? dörde dört bir karedir değil mi? Cevap bir kere dört faktöriyel yirmi dörttür. Ama bu nasıl gelecek bakın. Şimdi boyama yapmak için kaç seçeneğim var arkadaşlar? dört. Bakın boyadım. Şimdi kaç seçeneğim kaldı? üç seçeneğim mi kaldı? üç. Bakın boyadım.
Şimdi kaç seçeneğim kaldı arkadaşlar? iki mi? İşte boyadım. Şimdi kaç seçeneğim kaldı? bir. E bu zaten dört faktöriyelin tanımıdır arkadaşlar. yirmi dört. Diyor ki arkadaşlar bu bakın her kitapta, her yazılıda, her yerde çıkan bir soru tipi. Buyurun bakalım. Kümesinin elemanları ile dört basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Bakın dört tane çizgi çekeceksiniz. Bakın dörtler basamağı ya, binler basamağı, yani şu dördüncü basamağa kaç sayı gelir? bir, iki, üç, dört, beş tane sayı yazılır değil mi? Neler bu? birden altıya kadar olan. Buraya sıfırı yazamazsınız. O zaman dört basamaklı olmaz. Buraya kaç tane sayı yazarsınız arkadaşlar? altı. Hepsini yazabilirsiniz. Buraya da altı. Hepsini yazabilirsiniz. Buraya da altı arkadaşlar. Burada bir sınır yok. Yani burası altının küpü çarpı beş adetmiş. Çok önemli değil bizim için. Kaç farklı tek doğal sayı yazılabilir diyor arkadaşlar. Gene bakın dört basamaklı. Çektiniz. Şimdi buraya arkadaşlar kaç sayı gelir? Gene beş tane geldi değil mi? Buraya kaç tane gelebilir? altı. Buraya kaç tane gelebilir? altı. Buranın ne olmasını istiyorsunuz artık tek? Tek rakamları bana söyler misiniz? bir var, üç var, beş var değil mi? Aha da üçmüş. Yani otuz altı çarpı on beşmiş cevap. Tamam arkadaşlar. Şimdi diyor ki kaç farklı çift doğal sayı yazılabilir diyor. Çektiniz. Buraya gene beş tane, buraya altı tane, buraya altı tane. Çiftlerde neyimiz var arkadaşlar? Bu sefer sıfır var, iki var ve altı var. sıfır var, iki var, altı var, anda üç. Bu da otuz altı çarpı on beş taneymiş. Şimdi diyor ki arkadaşlar iki binden büyük kaç çift doğalsa bir de çift sayı yazılır diyor. Yazdım. Buraya kaç tane rakam gelebilir? Bakın iki binden büyük olacak ya. iki gelir. iki bin bir de iki binden büyüktür. iki gelir, üç gelir, beş gelir, altı gelir. Yani dört tane seçeneğiniz var bakın burada. iki gelir, üç gelir, beş gelir, altı gelir. Bakın arkadaşlar burada altı tane. Burada hiçbir sıkıntı yok. Burada altı tane. Çift diyor arkadaşlar. Bakın bakalım. Gene bakın sıfır var, iki var, altı var değil mi?
üç seçenek var bakın. otuz altı çarpı on iki. Yalnız eksi bir. Bu bir ne arkadaşlar? iki bin. Şimdi burayı bir eksiltip sıfır yazmadan da yazabilirsiniz de bu sefer arkadaşlar istediğiniz cevaplar gelmeyebilir. Bakın aklınızda bulunsun. Diyor ki kümesinin elemanları kullanılarak rakamları farklı üç basamaklı kaç doğal sayı yazılabilir? üç basamaklı diyor değil mi? üç basamaklı olması için buraya ne gelecek arkadaşlar? bir, dört, dört tane sayı gelecek. Nedir bunlar? bir, dört, beş ve sekiz. Bir tanesi gitsin. Buraya kaç sayı yazabilirsiniz arkadaşlar? bir, iki, üç, dört. Değil mi? Herhangi bir tanesi gitsin. Buraya ne yazabilirsiniz arkadaşlar? üç tane mi? Yani on altı çarpı üçten kırk sekiz adet miymiş aradığımız cevap. Tamam. Kümesinin elemanları kullanılarak rakamları farklı kaç çift doğal sayı yazılabilir diyor arkadaşlar. Bakın burada hikaye şudur. Sıfırı hep ayrı incelemek lazım. dört basamaklı diyor ya. Bakın şurada bir bir var. Bu sıfırdır. Bunu unutmayın. Buraya kaç tane gelebilir arkadaşlar? iki, dört, altıdan üç tanesinden bir tanesi gelecek. iki gelsin arkadaşlar, gitsin. Bakın şuraya kaç tane sayı gelebilir? bir, iki, üç, dört, beş tane. Değil mi? Birini kullandık gitti. Şuraya ne gelebilir? bir, iki, üç, dört, gene beş tane. Bu sefer de sıfır gitsin, bizim için çok önemli değil. Şuraya kaç tane gelecek? bir, iki, üç, dört tane. Burası üç yüz. Peki geldik aşağı. Şimdi şurayı silelim. Şimdi sıfırı ayrıca attık. sıfır gitti arkadaşlar. Kaç sayı yazabilirsiniz? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. bir gitsin. beş tane. Bir bir daha gitsin. dört tane. Buradan da yüz yirmi mi geldi arkadaşlar? Topluyorsunuz. dört yüz yirmi tane sayı. Rakamları kullanılarak birbirinden farklı olan, rakamları birbirinden farklı olan üç basamaklı ve yedi yüz seksenden küçük. Şimdi yedi yüz seksenden küçük diyor ya arkadaşlar. Bakın şuraya iki tane sayı aldım. Bunlar neler? dört ve altılar. Bir tanesi gitsin. dört gitsin. Şuraya kaç tane yazabilirsiniz bakın? dört tane. altı da gitsin. Birler basamağına ne kaldı arkadaşlar? üç. Yani on iki, yirmi dört.
Peki arkadaşlar, şimdi şöyle düşünün. Şuraya bir tane rakam alalım. yedi. Şuralar ne olabilir? bir, iki, üç tane alabilir değil mi? Bu gitsin. bir, iki. Onlar basamağına ne yazabilirsiniz? iki tane yazabilirsiniz değil mi? dört ve altı. Şey sekiz yazamıyorsunuz. dört ve altıdan da altı gitmiş olsun. bir, iki, üç tane ihtimal mi var? O da kaçtır bakın? altı. Topladınız arkadaşlar. otuz farklıymış cevap. Kümesinin elemanları kullanılarak yazılan rakamları birbirinden farklı beş basamaklı doğal sayılar yazılıp küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Baştan kaçıncı sıradadır? Bakın arkadaşlar beş basamaklıları yazayım. Şuraya bir tane alalım, almış olalım arkadaşlar. Ne alalım? bir. Bakın gitti. bir, iki, üç, dört. O da gidecek. yirmi dört. Bakın bu bir ile yazılabilenler. iki ile yazılabilenleri düşünürseniz arkadaşlar bir yirmi dört tane de buradan geldi mi? Şimdi bakın üç ile yazılanlara bakalım. Şuraya bir tane alacak. üç. Şimdi on binler basamağına bir koyarsak yirmi dört. iki koyarsak yirmi dört. üç koyarsak en küçük sayı nedir arkadaşlar yazın desem. üç ile başlayan beş basamak. otuz yazarsınız. bir, iki ve dört yazarsınız. İşte o da onu soruyor arkadaşlar. Burası kırk sekiz ise kırk sekiz artı birden kırk dokuzdur. İlk aradığımız cevap da zaten oydu. Baştan yetmiş ikinci sırada hangi sayı vardır diyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi rakamlar burada değil mi? sıfır, bir, iki, üç, dört. Şimdi bir ile başlayan dört, şura üç, şura iki arkadaşlar. Kaç tane varmış? bir ile başlayan mesela yirmi dört tane. iki ile başlayan arkadaşlar yirmi dört. üç ile başlayan da yirmi dört. Yani arkadaşlar totalsanız şurası bir, bakın şöyle diyelim, şurası bir. Her birinden yirmi dört tane çıkıyormuş. Sıralamaya koyarsanız arkadaşlar baştan yetmiş ikinci sayı, yani bu da dört ile mi başlayacak arkadaşlar? Yanına diyor kimleri alır? dört ile başlayan şu rakamlardan oluşabilecek rakamları farklı en büyük. Sıralamayı yaptık yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. Aha üç ile diyor arkadaşlar, hata yapmışız. yetmiş iki burada doluyor. üç ile yazılan en büyük sayı bakın. üç, dört, iki, bir. İşte aradığımız cevap. Şu yok. dört ile başlayanlar yok.
Şimdi arkadaşlar permütasyonun tanımını yapıyoruz. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeldir bakın. Tamam. Hemen şurada bir sorusunu çözelim mi arkadaşlar? altı faktöriyel bölü altı eksi ikiden dört faktöriyel. Değil mi? Bu da altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyelden şunlar gitti. Cevabımız kaçmış? otuz. P n artı üçün üçlüsü. N artı üç faktöriyel. Bu da nedir bakın? N artı üç çarpı n artı iki çarpı n artı bir çarpı n faktöriyel bölü n faktöriyel. Bıdı bıdı falan filan arkadaşlar. M artı bir faktöriyel bölü m eksi bir faktöriyel artı on eşittir m artı iki faktöriyel. Arkadaşlar şurada işlem yaparsanız bakın faktöriyelden geliyor. M artı bir faktöriyel artı. Şimdi arkadaşlar şu ifadeyi açarsak m artı bir çarpı m çarpı m eksi bir bölü m eksi bir. Şunlar gitti. M çarpı m artı bir faktöriyel eksi m artı iki çarpı m artı bir m çarpı m artı bir çarpı m faktöriyel eşittir m artı iki çarpı m artı bir. M artı birler gitti. Artı on varmış arkadaşlar. Ben bu denklemi sizin yerinize çözdüm. M dediğiniz dört geliyormuş. Size dikkat edin. Kolay gelsin. Arkadaşlar şurada permütasyonun özellikleri var. P'nin sıfırlısı bire, sıfırın sıfırlısı da bire, n'in birlisi n'e, n'in n'lisi n faktöriyeli, n, n böyle n eksi birlisi de n eksi n faktöriyeli gene de eşit. N kişi düz bir sıraya n faktöriyel şekilde sıralanabilir. Yani yedi kişi var bakın burada. Düz bir sıraya nasıl sıralanabilir? yedi, yedi, fark, yedi faktöriyel farklı şekilde. Evet arkadaşlar.